Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, e, balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili balıklar. Oo, niye bu kadar sıkıldınız? Ee, bir şey için böyle bir çok böyle vesvese, kuruntu olacak mı, olmayacak mı diye düşünüyorsunuz. Çok sıkıntı yapmışsınız. Yani olacak olan bir şeyi bile böyle kar, içinizi karartarak böyle sanki engel koyuyor gibisiniz. Ee, elinizden geleni yaptıktan sonra bence e, oluruna bırakın ya da işte e, o, yani bu kadar içinize böyle karartmaya gerek yok. Sanki böyle bir durum var. Ya da işte çözüm bulmuyorsunuz ama sadece düşünüyorsunuz. Düşünerek de hani bir şey hallolmuyor sanki. Bir kız çocuğu çıkmış. Çok güzel bir kız çocuğu. Ee, böyle bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir kız çocuğu olacak. Kimse bu. Ee, S ya da Ş harfi birinden biri bir yol yapıyor. Bu yolda üçlü bir zamanda yapacağı yol. Ee, birinden özür mü diliyorsunuz? Hata yapmışsınız ya da o mu sizden? Birisi birine böyle bir kapanmış özür diliyor ama ya diğeri pek affedecek gibi değil aslında. Hani evet o an hani izin veriyor hani özür dilemesine belki ama e, bayağı bir kırılmış birisi. Kime bu kadar böyle taktınız? Yani hala unutamadığınız, e, takılıp kaldığınız birisi var sanki ama yani bu bu şey neyse o zaten farklı alemlerde ya da artık e, o kişi ya sizi çok umursamıyor ya düşünmüyor veya işte e, ilişki de olabilir, bir arkadaşlık da olabilir ya da işte iki dar yani görüşmediğiniz bir insan bu dargınlık da olabilir. E, veya bitmiş olan bir şey de olabilir ilişki. E, o kişinin çok da umrunda değil açıkçası, kendi hayatında, kendi halinde başka e, sorunları var belki, başka e, eğer özel bir şeyse bu başka birileri var hayatında. Ama siz hala böyle buna takılıp kalmışsınız ve dönem dönem aklınıza geliyor aslında bir bir sakinleşiyorsunuz, yani umursamıyorsunuz, sonra tekrar aklınıza geliyor. İkili bir zamanda güzel bir haber var ve e, sanki bu haberi e, birine ileteceksiniz. Hemen böyle bir haber duyup başka birini arıyorsunuz sanki işte bak böyle böyle oldu diye paylaşacaksınız biriyle. Bu belki hani e, konuyla direkt ilişkisi olan biri olabilir, konuyu bilen biri olabilir veya işte siz bunu sevdiğiniz için paylaşıyor olabilirsiniz. E, K harfi birinden e, bir haber alacaksınız.
Bu sanki hmm, sıkıntı var bu haberde. Ya bu kişi kendiyle ilgili bir sıkıntısı var, sizinle paylaşıyor veya siz o kişiden sıkıntı alacaksınız. Biraz e, sıkıntı kötü bir şey anlamında söylemiyorum. Bir karışıklık, karmaşa var sanki orada. K harfi çıkmış. E, deniz yolu yapıyor. Yani gemi, resmen bir gemi çıkmış. Sanki bir deniz yolu, deniz aşırı bir yere gidiyorsunuz. Çok sıkıntılı bir fal olarak gördüm ama e, yani bir şey olacak ya da bir şey olduğu anlamında değil. Siz içinizde çok böyle hani böyle bittim, işte sıkıldım, işte gitmek istiyorum, hayattan sıkıldım gibi böyle düşünüyorsunuz. Yani yani çok kötü bir şey yok. Biraz içsel bir şey. Evet, bunalmışsınız çünkü hani böyle her şey tek düze gidiyor gibi. Hani bir hareketlilik, bir canlılık, bir e, değişim yok hayatınızda. Belki onun sıkıntısı olabilir. Evet, doğru olan o galiba. Böyle bir şey. Bir çiçek var. Size mi veriliyor? Siz mi birine veriyorsunuz? Böyle çiçek e, çıkmış. E, sanki böyle ağız yapısı küçük, o kadar küçük ki yüzüne göre böyle birisi var. Bu kişi biraz bir e, bu kişide bir net netlik görmüyorum. Yani bir flu birisi, böyle sözüne güvenilmiyor. Böyle ne dediği, ne yaptığı belli olmayan birisi. Hani e, böyle bununla ilgili bir e, sorun yaşayabilirsiniz bu kişiyle ilgili. Yani e, siz ya da sizi kandırdığınızı kandırdığını düşünebilirsiniz ki böyle bir şey yaşayacaksınız. Sanki böyle bir sözünde durmayacak, o da olabilir. Bir söz vermiştir, sözünde durmayacak. Hani biraz bu hayal dünyasında yaşıyor gibi. E, kendi hayal dünyası var. O hayallere göre yaşıyor. Yani gerçek gerçek olmaktan çok uzak birisi açıkçası. Bununla ilgili bir sıkıntı, bir şey, problem, bir tartışma yaşanabilir. Dediğim gibi sanki ağız yapısı çok küçük birisi bu. E, Şöyle birisi var mı hayatınızda? Hmm, hani böyle ya- yaşı çok çok ileride olmasa belki hani ileri bir yaş olabilir ama böyle bir hafıza ile ilgili sorun yaşama gibi bir durum var. Yani birine ya da bir teşhis mi konulacak, e, psikolojik bir rahatsızlık mı geçiriliyor, e, ya da işte hani demans falan vardır ya, böyle bir şey de olabilir. Sanki zihinsel olarak bir tedavi sürecine girecek. E, ruhsal bir şeyler de yaşayabilir. Tedavi de olabilir bu. Böyle bir sorun çıkmış ve e, bu çevrenizden, belki ailenizden birisi.
Birisi ilişkisinden dolayı sanki e, siz eğer hani ayrılık yaşayan bir balık burcuysanız hala böyle eskiye mi takılıyorsunuz? Böyle bir şey çıkmış, eski e, pişmanlıklar. Sonra pişman olmamak ama sonra <laughs> tekrar böyle gelgitler yaşanıyor sanki. Dışarıdan alacağınız güzel bir haber var. Bu arada sanki böyle bazı konularda evi, kendinizi böyle çok kapatmışsınız. Hani sosyal anlamda da öyle ama biraz dışarıya çıkmanız gerekiyor. Sanki mesela atıyorum size bir hani gel falan denildiyse arkadaşlarınız falan çıkmıyorsanız bence çıkın. Size daha iyi gelecektir, kafanızı dağıtacaktır. Sanki bir takım böyle karamsar duygular içinde olduğunuz için ruh olarak da rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Yani takılıp kalmayın. Farklı şeylerle ilgilenin, farklı e, çevrelere girin bence. E, ama böyle girdiğiniz hani böyle öyle insanları belki ayıklamışsınızdır hayatınızda. Böyle hep yüzeysel insanlar varmış. Yani sağlam sıkı dostluklar bulamamışsınız bence. E, onlar da işte böyle zarar vermek değil de hani farklı görünmüşler ya da bunlardan biri de demin anlattığım kişi, o bunun da gerçek yüzü belli olacak ya da bu siz de olabilirsiniz aslında. Belki hani net davranmıyorsunuzdur. İnsanlar e, sizinle ilgili şey hani ayıklama ayıklama yaşıyordur. Hani sizin de böyle bir şeyiniz olabilir. Ama ruhsal anlamda böyle sıkıntı, bunalım, böyle bir durum var, böyle bir birey var ve bu e, sanki e, gerçek olmayan şeyleri mi düşünüyor, farklı e, hayallerde yaşıyor yani gerçek dışı şeyleri düşünüyor ve yaşıyor. Ya da onun istediği bir şey olmuyor. Yani farklı düşündüğü için, hayal dünyasında olduğu için bu sefer hayal kırıklığına uğrayıp ruhsal anlamda kendini sıkıntıya sokuyor. Böyle bir durum var. Sonraki zamanlarda size uzun bir yol var. Bu yoldan biraz daha keyif alacağınız bir yol. Bu size iyi gelecek gerçekten, uzun bir yol ama. Böyle bir hani tatil ya da işte bir, bir şey alırsanız ya da bir çağrılırsanız akrabanız, aileniz, arkadaşınız, gidin bence, değerlendirin. Çünkü o oradan sonra daha rahatlayacaksınız. Sanki biraz da olsa kafanız dağılacak ve e, en azından e, ruhunuza iyi gelecek. E, güzel bir yer yani, davet edilirsiniz ve gidersiniz, iyi olur. Yani sosyalleşmeye çalışın bence yapabildiğiniz kadar ama öyle yüzeysel insanlarla değil tabii ki. E, anın tadını çıkarın. Keyif alın bence. E, bu yol size gerçekten iyi gelecek. Umarım güzel şeyler yaşarsınız sevgili balıklar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.